Bebe overlok ayarında büzgülü kenar yapacağız. Büzgülü kenarlar bebek kıyafetlerinde çok kullanılır. En güzel kaşkorse kumaşlara yakışıyor, penyelere yakışıyor, esnek kumaşlara çok yakışıyor ve çok kolay bir yöntem. Hemen nasıl yapıldığını gösteriyorum. Bütün ayarlarımız bebek overlok ayarında. üç iplik çalışıyoruz ve kaşkorse kumaşımızı koyduk. Biraz makineye veriyoruz. Daha sonra çekiyoruz. Bütün işlemimizi çekerek yapacağız. Gördüğünüz gibi makine ne kadar çekerseniz, ne kadar düzgün, ne kadar düzgün çekerseniz o kadar güzel bu şekilde marullamalar yapacaktır. Bu şekilde etek uçları, tayt uçları, yakalar, kenar temizlikleri yapabilirsiniz. Daha önce yapmıştım ben. Şöyle göstereyim. Oldukça dekoratif bir çalışma. Ben beyaz üzerine biraz belli olsun diye pembe iple yaptım. Ama siz değişik renklerle yaparak takımları birbirine uydurabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler.